Mevlüt Çavuşoğlu meselesi, biliyorsunuz NATO olayı. Arkadaşlar, olayı baştan anlatayım mı? Bilmeyen var mı? Yoksa haberli, haberlerimi vereyim direkt. Kısaca şöyle hızlıca bir geçeyim. Tamam, geçiyorum. Mevzu bahis şu. Finlandiya ve İsveç NATO'ya girmeye çalışıyorlar. Ama hepimiz biliyoruz ki İsveç özellikle terör örgütlerine ya da terör örgütüne mensup insanlara çok ciddi şekilde yardım yapıyor. Bunları koruyor. Hatta kırmızı bültenle e, aranan bazı suçları vermediği falan söyleniyor. Onu da ben bugün okudum. Bunun üzerine de Türkiye diyor ki o böyle NATO'ya NATO'ya nereye giriyorsun? Türkiye neden böyle bir şey diyebiliyor? Çünkü bir ülkenin NATO'ya girebilmesi için, o sürecin işleyebilmesi için e, NATO ülkelerinin e, oy birliği, hepsinin okey vermesi lazım. Yani Türkiye'nin de, ki Türkiye orada güçlü bir müttefik, şey demesi lazım. Ha evet tabii gelin. Türkiye de burada buldu, yakaladı. Taşaktan <laughs> tuttu böyle İsveç, Finlandiya. Hadi bakalım. Şimdi girmeleri için Türkiye'nin onay vermesi lazım. Türkiye'de diyor ki tamam verelim, sorun değil, sıkıntı değil. Tabii ki NATO içerisinde bulunabilirsiniz. Ve bunu yapan ilk ülke Türkiye değil. Bunu daha önce Yunanistan falan da yaptı. Kendi çıkarları için bunu kullandı. Çünkü siyaset neden kullanılmaz? Türkiye'de yakaladı. Hadi bakalım oğlum <laughs> yapıyor şu an. <laughs> Diyor ki işte siz e, teröre karşı duruşunuzu net bir şekilde bugün ve gelecekte de belli edin. Muhtemelen başka şeyler de isteniyordur ama tam içeriye vakıf değiliz dediğimiz gibi. Yani belki uçak meseleleri falan da gündemdedir. Çoğunlukla öyle düşünüyor zaten. Biz de bunu onaylayalım diyor. Bunun üzerine tabii belli açıklamalar geldi. Finlandiya işte çözeriz falan dedi. İsveç'te biz zaten P K K'yi terörist olarak görüyoruz he he falan dedi. Yalnız dikkat ettiyseniz P K K değil P K K dedi İsveç. <laughs> Ee, tam bunun söylendiği günde de P K K'lılar İsveç'te bir sokakta böyle bayrak mayrak açıp bir şeyi e, protesto ediyorlardı. Gariptir ki. Bu açıklamanın yapıldığı gün. E, bizimkiler de buna okey olmamışlar. Belli ki anlaşılamamış. E, işte oradan bir şey gönderdiler. İsveç'ten falan. Bir kurul, bir heyet gönderdiler görüşmek için vesaire. Amerika'da da açıklama geldi işte biz Türkiye ile görüşeceğiz diye. E, şu an için e, bizim taraftan özellikle yapılan açıklamalara bakıldığında görüşmelerde bir ilerleme olmadığı, bununla alakalı bir adım atılmayacağı şu an için, altını çiziyorum şu dakika için, birazdan belki anlaşırlar olur bilmiyorum. E, şu an belli oluyor. Yani bizim istediklerimizi almamız lazım ki ondan sonra bunu onaylayalım. Mevzu bahis bu. Bununla alakalı da haberler paylaşılmış. Ben bunu destekliyorum arkadaşlar. Ya dediğim gibi bunu başka ülkeler de yaptı. Ee, biz de gayet yapabiliriz. Bizim çıkarlı, eğer biz bir biz müttefik olacaksak, NATO'da beraber hareket edeceksek, bizim bütünlüğümüze ters bir şekilde özellikle terör örgütleri desteklenmemeli. Bu kadar basit.
Evet, Çavuşoğlu Blinken görüşmesi Türkiye'yi hedef alan terör örgütlerine verilen destek kabul edilemez demiş. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu A B D'li mevkidaşı Antony Blinken ile New York'ta bir araya geldi. Çok, görüşmenin pozitif ilerlediği söyleniyor. Bu ne? Nedim Şener falan böyle bir şey paylaşmış. Bir video.
I have been clear about our position regarding Northeast Syria, where the strong E U position remains the same. We continue to urge Tur- Turkey to withdraw.
Ha, burada da evet, bu eski bir mesele. Bu yeni değil. Bu da işte şeyin, İsveç'in sanırım değil mi? Neydi bu kadının adı? Unuttum. Dışişleri Bakanı. Ee, işte şey diyor, Türkiye'yi buradan çekilmesi için uyarıyoruz falan. Valla ben bu tepkide de şey buluyorum. E, haklı buluyorum. Sen kimsin? Neyi uyarıyorsun? Ya senin haddine midir?
Turkey to withdraw.
Zırt.
We urge,
Kardeşim Mevlüt Çavuşoğlu eleştirilecekse ben eleştiririm Mevlüt Çavuşoğlu'nu. Git kendi işine bak. <clears throat> Sen karışma benim dış işlerime. Suriye'den haberi yok. İyi al vereyim o zaman sana iki milyon Suriyeli. Bak İsveç'te. Sonra bana de işte biz sizi şu konuda uyarıyoruz falan diye. Buyur vereyim iki üç milyon tane al bak, bak besle orada.
we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakma bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen P K K'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyor. Peki İdlib'den de çekil diyor musunuz Türkiye'ye? Veya DAEŞ'ten temizlediğimiz bölgelerden çekil diyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü İdlib'den çekilsek üç milyon daha mülteci Türkiye'ye gelecek, oradan da Avrupa ülkelerine gidecek. Nereden çekilmemiz lazım? P K K'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'ye çekilmesi lazım. S D G, P Y D, Y P G, P K K hiçbir ayrım yok. Siz öyle görmek istiyorsunuz. İşte gördünüz, ofisini açtırdınız. Ofisin başına gelen adam hakkında kara para aklamayla ilgili soruşturma başlattı. Bunlar terörist. Aramileri dinleyin, Asurileri dinleyin, Hristiyan azınlıkları dinleyin, P K K, Y P G, sizin dediğiniz S D G onlara neler yapmış onlardan dinleyin.
Öyle.
Suriyeli diğer Kürtleri dinleyin, Avrupa'daki Suriyeli Kürtleri dinleyin, Suriye Ulusal Kürt Koalisyonu'nu dinleyin. P K K dışında birçok Kürt kuruluşlar, dernekler var, kapatılan siyasi partiler var, öldürülenler var, hapse atılan Kürtler var. Şimdi P K K'lılar Kürt oluyor da onlar ne oluyor?
Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da eli öpülesi Kürt anneler. Siz de bir annesiniz. Onları da dinleyelim. Görün, anlatsın size P K K nasıl bir terör örgütü. Biz de açıkça düşüncelerimizi seksen üç milyon vatandaşımız adına söylemekle mükellefiz. Kişisel bir şey yok. Nothing personal.
<laughs>
Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam. Her önüne gelen reise saldırıyor kardeşim. Lan evde üç tane çocuğuyla ben baş edemiyorum. Anasını satayım buraya yüz milyonluk ülke. Bir de Orta Doğu. Bulunduğun konjonktör tehlikeli kardeşim. Adam tehlikenin araslarında cımbızından bir şeyler çekiyor.
Benim kafanın içi şu an.
Allah milyon kere razı olsun oğlum. Da ne diyek yani? Abi üstüne geliyorlar oğlum. Dünya üstüne gel. Kim gelirse gel lan. Feriştah geçse reisle bir şey yapamaz. Reis devam. Öyle öyle. Yunan'a çıktı, Yunan'a girek lan öyle.
Evet. Böyle eski bir konuşmada dolaşıma sokulmuş. Şu an işin şeysi e, bu şekilde görüşmeler devam ediyor arkadaşlar. E, onlar işte şu an bir ön başvuru yaptılar. Biz ön başvuruyu da durdurduk. E, çünkü istediklerimizi almak istiyoruz. Ki daha da ileride de bu süreci belli ki eğer bu şekilde ilerlerse şey durumlar daha da uzatacağız. İnşallah kendi çıkarlarımız doğrultusunda. Yani çok güvenim var mı çünkü daha önceki olaylara da şöyle bir bakıp göz atınca pek güvenemiyorum. İnşallah diyorum o yüzden. Amin. Evet, bir de Anıtkabir son olarak T T olmuş. Kılıçdaroğlu C H P'li gençlerle Anıtkabir'e yürüyor. Şöyle bir video var, hemen altında Ümit Özdağ Anıtkabir'e yürümüş. Hemen altında Meral Akşener Anıtkabir'e yürümüş. Kısa kısa bakacağım, geçeceğim. Sesi kısayım. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu e, agalar Anıtkabir'e yürüyor. Meral Akşener ve agalar Anıtkabir'e yürüyor. Çelenk bırakılıyor. Burada da Ümit Özdağ ve agalar Anıtkabir'e yürüyor. Sanırım. Bakayım. Evet, Anıtkabir'de gözüküyor. Ümit Özdağ ekibi bir edit yapmış sanırım.
Gel sen de gel.
Teyze bir numaralı fan bu arada. <laughs> Bırak lan hocanın kolunu. <laughs> Yapışmış koluna. Bu şekilde fotoğraflar çekiliyor. Anıtkabir'e yürünüyor. İçeriden görüntü vermemişler mi? Ha.
Biz de buradan okuduk.
Allah'ın her günü sizin videolarınızı kırk elli defa izliyorum. Yemin ederim. Yemin ederim.
Bu şekilde de Ümit Özdağ da bir video paylaşmış. Üç siyasiydi Anıtkabir'de. Var mı başka paylaşan? Kasapoğlu. Bu Gençlik Bakanı mıydı? Evet, Gençlik ve Spor Bakanı. O da şu şekilde Anıtkabir'e gitmiş. Çok isteksizler. <laughs> Resmi tören. Defteri imzalamış. Ne yazdı acaba, çok merak ediyorum. Ya biz biraz batırdık. <laughs>